Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya geldiği gün olarak kutlanan Mevlid Kandili dolayısıyla camileri dolduran vatandaşlar kandili coşkuyla idrak etti. Mevlid Kandili yurt dışında da coşku içinde idrak edildi.
Semiallahu limen hamide.
Mevlid Kandili tüm yurtta coşkuyla idrak edildi. Başkent Ankara'da Mevlid Kandili dolayısıyla Ahmet Hamdi Akseki, Hacı Bayramı Veli ve Kocatepe camilerinin de aralarında bulunduğu birçok camide mevlid okundu, dualar edildi. Ahmet Hamdi Akseki Camisi'nde gerçekleştirilen programa katılan Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, Hazreti Muhammed'in veladetinin anlamına dair mesajlar verdi. Hazreti Peygamber'e salat ve selam eden Görmez, Müslümanların Hazreti Muhammed'e karşı 3 vazifesi olduğuna vurgu yaptı.
Birinci hatamız, onu sadece mucizelerle donatıp beşer üstü anlamaya, okumaya çalışmak. İkincisi de, ikinci hatamız da sıradan bir beşer yerine koymak. Evet, o bir beşerdir. Onun beşeriyeti de rahmettir, onun risaleti de rahmettir. Ama onun vazifesi sadece bize kitabı getirmek değildi. Bu gece bu Mevlid kandilinde bütün İslam coğrafyasında bir kendimize soracağımız soru bu. Biz Muhammed Mustafa'yı anlayabildik mi? Onu anıyoruz. Mevlidlerimizde muhabbetle yad ediyoruz. Ama biz onu anladık mı? Biz onu anlasaydık, cinayet şebekeleri flamalarının üzerine onun ismini nakşetme cüretini kendisinde görebilir mi idi acaba? Eğer İslam ümmeti onu anlasaydı, onun adına mümin, onun ümmetinden biri bir başkasını kendisi gibi düşünmüyor diye katledebilir miydi? Cenab-ı Hak Muhammed Mustafa'nın, sevgili peygamberimizin gönderiliş gayesini bir cümleyle ifade buyuruyor. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Biz seni sadece Sünnilere rahmet olarak gönderdik demiyor. Biz seni sadece Şiilere rahmet olarak gönderdik. Biz seni sadece Alevilere rahmet olarak gönderdik demiyor.
Biz seni sadece Araplara rahmet olarak gönderdik demiyor. Biz seni sadece Türklere rahmet olarak gönderdik demiyor. Hatta biz seni sadece Müslümanlara rahmet olarak gönderdik demiyor. Biz seni bütün alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor. Onun rahmeti sadece bize değil, onun rahmeti bütün kainata. Ama biz onun getirdiği rahmeti kendi aramızda bile yayamadık. Bırakın alemi, bırakın dünyayı, kendi aramızda, Müslümanlar kendi aralarında bile Muhammed Mustafa'nın o rahmetini yayamadı. Oysa bütün insanlar rahmeti ve merhameti bizden bekliyordu. Bu geceyi en güzel bir şekilde ona karşı ümmeti olarak her birimize düşen üç vazifeyi yerine getirmeye karar vererek ihya edeceğiz. Nedir o üç vazife? Birincisi anmak, ikincisi anlamak, üçüncüsü yaşamak.
İstanbul'da da Mevlid Kandili coşkuyla idrak edildi. Mevlid Kandili dolayısıyla Sultanahmet ve Eyüp Sultan camilerini dolduran vatandaşlar Kur'an-ı Kerim dinleyerek dua etti. Eyüp Sultan Camisi'ndeki programa katılan vatandaşlar da Eyüp Sultan Türbesi'nde dua etmek için uzun kuyruk oluşturdu. Mevlid programının ardından camilerde vatandaşlara lokum ve gül suyu ikram edildi. Anadolu'nun ilk camisi olma özelliğini taşıyan Hatay'daki Habibi Neccar Hazreti Muhammed'in doğum yıl dönümünün kutlandığı Mevlid Kandili dolayısıyla ibadet etmek isteyenlerle doldu. Çok sayıda vatandaş mübarek gece dolayısıyla Habibi Neccar Camisi'nin yanı sıra Memlüklüler döneminden kalan Ulu Camii'yi de yatsı namazından önce doldurdu. Bazı vatandaşlarsa namazını camilerin dolması nedeniyle iç ve dış avlularda serilen hasırlar ve beraberlerinde getirdikleri seccadeler üzerinde kıldı. Malatya'da ise Mevlid Kandili dolayısıyla camilerde program düzenlendi. Kentteki çoğu camide gerçekleştirilen kandil programlarına kadın ve çocuklar da ilgi gösterdi. Peygamberler şehri olan Şanlıurfa'da da vatandaşlar akşam namazının ardından Hazreti İbrahim'in doğduğu ve ateşe atıldığı yer olarak rivayet edilen Balıklı Göl yerleşkesine akın etti. Vatandaşlar yerleşkede bulunan mukaddes yerleri ziyaret etti. Buradaki camilerde namaz kılıp Kur'an-ı Kerim okudu.
Şırnak'ta da Mevlid Kandili terör olaylarının gölgesi altında idrak edildi. Diyarbakır'da ise terör olayları nedeniyle İslam dünyasınca 5. Harem-i Şerifi olarak kabul edilen Ulu Camii'nde kandil programı gerçekleştirilemedi.
Anna ya Kerim, vafu anna ya.
Mardin İl Müftülüğü'nce Fuat Yağcı Camii'nde düzenlenen ve yoğun katılımın olduğu kandil programında 3 dilde mevlid ve ilahiler okundu. İl Müftüsü Dursun Ali Coşkun başta Suriye ve Filistin olmak üzere tüm İslam alemindeki sıkıntıların sona ermesini isteyerek İslam birliği, huzur ve barış için dua etti.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Batman'da da Mevlid Kandili idrak edildi. Merkez Ulu Camii'nde gerçekleştirilen ve yoğun katılımın olduğu programda Hazreti Muhammed'in sakalı şerifi vatandaşların ziyaretine açıldı. Mevlid Kandili yurt dışında da coşkuyla idrak edildi. ABD'nin başkenti Washington yakınlarındaki Amerika Diyanet Merkezi'nde Mevlid Kandili dolayısıyla dualar edildi, namaz kılındı. Kandil programına başkent Washington ve çevresinde bulunan şehirlerde yaşayan farklı etnik kökene sahip çok sayıda Müslüman katıldı. Yatsı namazına mütakip düzenlenen programda Kur'an-ı Kerim, Mevlid ve ilahiler okundu. Programın ardından katılanlara yemek ikram edildi. ABD'nin bir diğer eyaleti New Jersey'de de yaşayan Müslümanlar Mevlid Kandili dolayısıyla Bergen Camisi'nde bir araya geldi.
آمين.
Diyanete bağlı Bergen Camisi'nde Mevlid Kandili dolayısıyla düzenlenen programa cami imamı İbrahim Coşkun'un Mevlid Kandili ile ilgili verdiği vaazın ardından saf tutan vatandaşlar yatsı namazını kıldı.
Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber.
Namazın ardından Coşkun, terör olaylarında şehit olanlarla Afrika'dan Filistin'e tüm Müslümanlar için dua edilmesini istedi. Namazın ardından vatandaşlar birlikte yemek yedi.